23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının önemli bir tarihi. 23 Nisan 1920'nin 100. yıl dönümü kutlu olsun. Bu süreçte Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları 16 Mart 1920'de İstanbul'un resmen işgalinden sonra mücadeleyi daha da yükselterek Ankara'da yeni bir meclis açılması için resmen çalışmalara başladılar. İtilaf devletlerinin, işgalci güçlerin, emperyalistlerin Mebusan Meclisi'ni kapatmasından sonra Atatürk ve arkadaşları yeni Türk Devleti'ni kurmak için kolları sıvadılar. 23 Nisan 1920'de Ankara'da Mebusan Meclisi'nin eski milletvekilleri, yani İstanbul'dan kaçıp gelebilen milletvekilleri ve yeni seçilen milletvekillerinin katılımıyla Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması Türk tarihinde yeni bir dönemdir, yeni bir dönemin resmen başlangıcıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aldığı ilk kararlar nelerdi? 1. Hükümet kurmak zorunludur. Bu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurucu bir meclis olduğunu gösterir. 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi bağımsız ve sürekli bir meclistir. 3. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç yoktur. 4. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama, yürütme yetkilerini kendinde toplamıştır. 5. Meclis içinden seçilen bir kurul hükümeti oluşturur. Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanıdır. 6. Padişah ve halife baskı ve zordan kurtulduğunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aldığı karara göre durumu belli olur diye ilk tarihi açıklamalarını Türkiye Büyük Millet Meclisi gerçekleştirmişti. Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi kurucu bir meclistir, bağımsız ve sürekli bir meclistir. Padişahı, işgal güçlerini, İstanbul hükümetini yok saymıştır. Bu bir devrim niteliğindedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Güçler Birliği ilkesini benimsemiştir. Ortamın koşullarından dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi meclis hükümeti sistemini benimsemiştir. Ve Cumhuriyet'le birlikte de meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilmiştir. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önemli bir işlevi de Türkiye Büyük Millet Meclisi farklı görüşlerden, farklı düşüncelerden, farklı sınıflardan, farklı etnik kökenlerden bütün herkesi tek bir amaç etrafında, tek bir çatı etrafında birleştirmiştir. Bu amaç vatanın kurtuluşu amacıdır. Bu amaç bağımsızlık amacıdır ve bu amacı da Türkiye Büyük Millet Meclisi gerçekleştirmiştir. En önemlisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasıyla yeni Türk Devleti resmen kurulmuştur. 23 Nisan 1920'nin bir başka önemi de yeni Türk Devleti'nin resmen kurulmasıdır. 23 Nisan ulusal egemenliğin temelidir. 23 Nisan demokrasinin temelidir ve kurulan bu yüce meclis Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş, Kurtuluş Savaşı'nı başarıya ulaştırmıştır. 1. TBMM 1923'te sona ermiş ve 11 Ağustos 1923'te 2. TBMM dönemi başlamış. 2. TBMM'de de devrimler gerçekleşmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu ülkeyi kurmuş, Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş ve devrimleri gerçekleştirmiş, devrimci bir misyonu üstlenmiştir. 23 Nisan sadece bir meclisin açılışı değil, yeni bir dönemin başlangıcıdır. Yeni Türk Devleti'nin resmen kurulmasıdır. Demokrasinin temelidir, hukukun temelidir. Nice 23 Nisanlarda buluşmak dileğiyle tüm halkımızın demokrasi bayramını, ulusal egemenlik bayramını kutluyoruz. Ve Yüce Atatürk'ün yaptığı bir büyüklük de dünyada bir ilki gerçekleştirerek 23 Nisan'ı Ülkenin çocuklarına armağan etmiştir ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmaktadır. Tüm çocuklarımızın geleceğe güvenle bakacağı bir Türkiye'yi yaratmak için elimizden geleni yapacağız ve tüm çocuklarımıza güzel bir Türkiye'yi hep birlikte omuz omuza armağan edeceğiz. Nice 23 Nisanlara, nice bayramlara.